Merhabalar, yanımızda B I C Angels İş Geliştirme Müdürü Hikmet var. Ee, kendisi bu hafta gelerek pilot girişimcilerine mentorluk, e, yaptı. Öncelikle hem mentorumuz olduğun için teşekkür ederiz, hem de vakit ayırıp bugün geldiğin için teşekkür ederiz Hikmet.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok keyifli, eee, geçiyor gerçekten. Eee, projeler çok başarılı. Eee, yoğun bir çalışma sonucunda, eee, iyi filtrelendiği ve seçildiği çok, eee, açık belli oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Ben önce sana şeyi soracağım aslında. Sen çok fazla aslında girişimcilerle iç içesin. Çok fazla sunum dinliyorsun.
Evet.
Ekosistemle de iç içesin. Ee, bu girişimcilik ekosistemi şu anda nereye gidiyor Türkiye'de sence? Gelişmeleri sen nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı. Gelişmeler çok hızlı oluyor aslında. Eee, bu konudaki bilinç, eee, çok hızlı bir şekilde artıyor diyebilirim. Çift taraflı olarak hem girişimci, eee, kısmında hem de, eee, girişimcilere destek veren kuluçka merkezleri, yatırım firmaları, eee, tarafında hepimiz çok hızlı şekilde öğreniyoruz. Artı, eee, devletin de vermiş olduğu teşvik ve destekler bu konuda, eee, biraz daha ivmeyi arttırıyor. Eee, gelişmeler çok güzel. Yani, eee, şunu söyleyebilirim. Artık bütün hemen hemen girişimciler nasıl yatırımcı sunumu yapması gerektiğini, eee, çok iyi şekilde öğrenmiş durumdalar. Eee, yatırımcıların hangi kriterlere göre değerlendirme yaptıklarını da daha bilinçli şekilde, eee, gözlemleyebiliyorlar. Biz, eee, bize gelen başvurularda bu kalitenin yükseldiğini açık şekilde görebiliyoruz. Hı hı.
Peki siz, e, sizin için en önemli kriter hangisi?
Ekip.
Ekip mi?
<chuckles> En önemli kriter ekip. Evet, kesinlikle.
Pazardan daha çok ekip mi sizin için önemli? Genelde bu ikisi söylenir ya.
Yani tabii ş- Yani bir, bir hakkım olduğu için ekip dedim.
Hı hı.
Yoksa ikinci hakkım olsa onda da pazar diyebilirdim.
Evet.
<chuckles> Şundan dolayı aslında, eee, çok basit bir sebebi var. Bir projede her şeyi değiştirebilirsiniz. Yani, eee, iş modeli pivot ederek değiştirilebilir. Ha, hitap ettiğiniz pazarı da farklı iş modelinizle güncelleyebilirsiniz ama ekibi değiştirmeniz mümkün değil. Yani, eee, projenin D N A'sı zaten ekip. Orada da, eee, kaliteli insan kaynağı, hani, eee, tecrübe önemli bir faktör. Azimli, istekli olması önemli bir faktör. Eee, liyakatı, eee, ve geçmiş donanımları bizim hep baktığımız kriterler.
E, peki B I C Angels şimdiye kadar Türkiye'de kaç, e, ekibe yatırım yaptı?
Şimdiye kadar, e, B I C Angels olarak üç tane yatırım gerçekleştirdik. Onun dışında Joachim Bey'in, e, kendi bireysel yatırımları da olmuştu ama kurumsal anlamda üç tane var. E, bunlar sayacak olursak sondan başa doğru ilerliyorum.
Hı.
Cargo Web en son yaptığımız yatırımımız, Cargo Forwarding firması. E, ikinci yaptığımız yatırım Gastro Club. Gastro Club da restoranlara yönelik bir, e, sadakat kulübü. İlk yaptığımız yatırımsa, e, Kabuk firması. O da, e, cep telefonlarına yönelik inovatif, e, çözümler geliştiren aksesuarlarla ilgili, e, ürünleri bulunan bir firma.
Peki son olarak, e, Sorum, pilotu nasıl değerlendiriyorsun? Yani ekosistemin neresine sence e, pilot oturdu ve e, genel olarak programı değerlendirirsen ne söylemek istersin?
Eee, öncelikle ben pilotun başlamış olmasından çok, eee, memnunum. Eee, çünkü Türk Telekom gerçekten elini taşın altına koydu. Eee, burada, eee, kendi adına bir risk aldı. Başarısızlık riski her zaman vardı ama şu an görünen o ki çok çok iyi gidiyor, eee, program.
Teşekkür ederim.
Eee, bunu da çok iyi, eee, gerçekleştirmişsiniz. Eee, şu açıdan çok önemli buluyorum. Diğer kurumsal firmalar için de iyi bir rol model ve, eee, örnek oldu. Bundan sonra ümit ediyoruz ki teknoloji alanından, diğer sektörlerden firmalar aynı Türk Telekom'un yaptığı gibi girişimcilerin arkasında olduğunu hissettirirlerse bu ekosistemi hep beraber büyütebiliriz.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim.